Doğu Perinçek, Aydınlık, Rota, 22 Nisan 2020, Çarşamba, Milli Devrimin 100. Yılı. Yarın 23 Nisan. 23 Nisan 1920, Türk devriminin doruğudur. Meclisi devrimler açtı, padişah kapattı. 23 Aralık 1876'da Meclis-i Mebusan'ın kurulmasından başlayarak 23 Nisan 1920'ye kadar meclisler devrimlerle açıldı, saltanat sahipleri tarafından tatil edildi veya kapatıldı. Meclis, 1914 yılından sonra İstiklal Savaşımızın meclisi olarak görev yaptı. 16 Mart 1920 günü İngiliz emperyalistleri İstanbul'u işgal edince padişah 11 Nisan 1920 günü meclisi dağıtma emrini yayımladı. Mustafa Kemal Paşa önderliğinde Anadolu'da başlayan devrim 23 Nisan 1920 günü meclisi topladı. Saltanata karşı savaş. İstiklal Savaşı, iç cephede meclisi kurma savaşıdır, saltanata karşı savaştır. İstiklal Savaşımızın ve Cumhuriyetimizin bütün başarıları 23 Nisan devrimine giden yoldaki adımlardır ya da 23 Nisan devriminin açtığı yoldaki ataklardır. 30 Ağustos 1922 zaferinin yolunu açan eylem 23 Nisan'dır. Ordu artık meclisin ordusudur. Mustafa Kemal Paşa Büyük Taarruz'da silahlı kuvvetlere Büyük Millet Meclisi orduları, ilk hedefiniz Akdeniz'dir emrini vermiştir. 29 Ekim 1923 bizim Cumhuriyeti ilan ettiğimiz gündür. Cumhuriyeti fiilen 23 Nisan 1920 günü kurduk. Balon bayramı değil, Milli Hakimiyet Devrimi'nin bayramı. 23 Nisan, 12 Eylül 1980 darbesine kadar Milli Hakimiyet Günü'ydü. Amerikancı darbe, bayramın adını 23 Nisan Milli Egemenlik ve Çocuk Bayramı diye değiştirdi. Elbette çocukların da bayramı olsun. İyi de başka bir gün yok muydu? ABD emperyalizmi 15-16 Temmuz 2016 günü FETÖ Gladyosu marifetiyle darbe düzenleyerek milli devrimle kurulan meclisi karşı devrim darbesiyle ortadan kaldırma girişiminde bulundu. Hedefte 23 Nisan'ın balonları ve kurdeleleri yoktu. Doğrudan doğruya milli hakimiyet devrimi vardı. Bugün Türkiye, ABD emperyalizmi ve İsrail'le cephe cepheye gelmiştir ve Atlantik zincirini kırarak Avrasya'daki başıdik konumuna yerleşme sürecine girmiştir. Meclisi kimler hedef aldı? Türk devriminin 200 yıllık seyrine bakarsak, demokrasi ve hürriyet mücadelemizin ekseninde Millet Meclisi bulunuyor. Meclis, demokrasinin ve hürriyetin kurumlaşmasıdır. O nedenle demokrasi karşıtı girişimler hep meclisi hedef almıştır. Hükümetlerin mecliste kurulduğu, meclis tarafından denetlendiği, kriz durumlarında çözümün mecliste üretildiği hükümet sistemi, Türkiye'mizin 150 yıllık anayasa geleneğidir. Hükümetlerle millet arasındaki bağı oluşturan kurum meclistir. 23 Nisan'ın 100. yılında halka dayanan üreticilerin milli hükümetinin oluşturulması önümüzdeki siyasal gündemdir.